Merhabalar, herkese yeniden kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Bugün yine çok güzel bir duayla geldiğimi düşünüyorum. Birkaç araştırma yaptım. Sonucunda da bu duayı buldum. Yani aslında o kadar fazla dua var ki siz de zaten internet üzerinden birçok duaya ulaşabiliyorsunuz. Ama yapılmış, denenmiş duaları paylaşmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Yine Instagram üzerinden çok fazla sayıda insana yardım etmeye çalışıyorum, yardım ediyorum. Onlara farklı dualar atıyorum durumlarına göre. Yani elimizdeki kitaplardan herkesin fayda görebileceği güzel duaları paylaşıyorum. Çok güzel çözümler alıyoruz. Çok güzel sonuçlar geliyor. Belki YouTube'dan yazmıyorlar ama Instagram'dan öne çıkan hikayelerimde mutlaka bu güzel gelişmeleri herkese de bir umut olması anlamında paylaşıyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Bazen de diretmemek lazım. Olmadığında olmadığını kabullenmek ve hayatımıza bu şekilde devam etmeyi bilmek ve öğrenmek lazım. Bir şey için çok diretmek de sadece sizi yorar, kalbinizi yorar, vaktinizi alır, psikolojik olarak sizi büyük bir travmaya sürükler. İşin içinden çıkamaz hale gelirsiniz. Bir insan sizi istemiyorsa bırakın gitsin, yol verin, kendi işine baksın. Siz ona direttikçe, ısrar ettikçe her şey daha kötü olmaya başlıyor. Öyle tecrübe etmediniz mi siz de? Yani ne yapıyorsunuz? Yazmıyor diye sürekli yazıyorsunuz, sürekli yazıyorsunuz. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bir de şüpheler başlıyor. Erkek de olsa, kadın da olsa aynı şekilde şöyle mi yaptın, böyle mi yaptın, şurada mısın, burada mısın? Ters konuşmalar, terslemeler sonucunda her iki tarafta yıpranıyor, bıktırıyor kendisinden bunu yazarak. Halbuki çeksek, çekebilsek kendimizi, yazmasak, aramasak. Yani bir insan zaten yapacağı varsa yapıyor. Yani hiçbir şey onu durduramaz. Gönlünde, kalbinde yoksanız zorla onun gönlüne, kalbine giremezsiniz. Ya da bir erkek ya da bir kadın aldatmayı kafasına koymuşsa onu yapar. Gerçekten de büyük sıkıntı. Gerçekten de büyük sıkıntı. Bu da tabii sizi üzüyor. Birçok olay duyuyorum Instagram'da. Her biri ayrı bir vaka. Maalesef bu sosyal medya ve insanların eskiye nazaran daha rahat olmaları evlilikleri, ilişkileri çok fazla yıpratıyor ve bu içinden çıkılmaz, aşılmaz bir hal alıyor. Hepimizin moralini bozuyor tabii yaşadığımız olumsuzluklar. Şimdi şöyle bazen yorumlarda görüyorum.
Diyorlar ki işte çok konuşuyorsun, kimisi, bazıları çok konuşuyorsun ya da video içerisinde duadan bahsetmiyorsun. Şimdi duadan bahsedeceğim ama bazen böyle konuşmalar da gerekiyor. Çünkü herkese aynı şeyi Instagram'da tek tek anlatmak da beni yoruyor. Hani genel tavrınız bu olmalı. Bir de dua ederken her zaman söylüyorum, acele etmemeniz lazım. Aceleci olmamanız lazım. Sabretmeniz lazım. İşte 3 gün dua ettim hadi olsun ya da benim dualarım kabul olmuyor düşüncesiyle dua ederseniz yanlış bir tavır içerisinde olduğunuz için sonuç olarak duanızın kabul olmadığı şeyine varacaksınız, düşüncesine varacaksınız ve olmamış olacak. Siz umudunuzu kaybetmeyin. İsteğiniz için elinizden geldiğince, diliniz döndüğünce bulabildiğiniz tüm duaları, dinimize uygun tüm duaları yapmaya çalışın. Bazı tılsımlar var, bilmem neler var, ritüeller var. Hani onları ben yapmanızı tavsiye etmiyorum. Tehlikeli şeyler de olabilir tılsımlar konusunda. O vefkler falan. Ya herkesin yapabileceği şeyler değil. O yüzden de sizi bu konuda tekrar uyarmak istiyorum. Benim burada bugün vereceğim dua çok kapsamlı, çok etkili, her konuda okuyabileceğiniz. Abla benim kısmetim kapalı, hiçbir işim rast gitmiyor. Bu ara hep bunu söylüyorlar. İş bulmaya gidiyorum, red alıyorum, tamam diyorlar, sonra bir olumsuzluk oluyor. İşte biriyle görüşüyorum, 3 gün 5 gün olmuyor, 2 ay sonra ayrılıyor benden, şu bu. Rızık kapılarım kapalı, hep işlerim ters gidiyor. Çok borcum var diyenler, borçtan kurtulmak isteyenler, yine borç için başka dua da paylaşacağım. O da çok güzel bir dua. Onu bugün paylaşmam da hazırlığını yapmadım çünkü. Yani herkesin bir sıkıntısı var. Yine engellerin aşılması, engellerin kaldırılması, hastalara şifa olması adına, sıkıntılarınızı atmanız adına. Nedir sıkıntınız? Sevgiliniz size yazmıyordur, engellemiştir, aranız soğuktur. Evet, yapabilirsiniz bu duayı. Yine bir dileğiniz vardır, eşinizle aranız bozulmuştur. Ayrılık sürecindesinizdir, siz istemiyorsunuzdur. Yani farklı kişiler vardır aranıza giren. Eğer isteğiniz haram değil ise, bir başkasına zarar vermiyorsa, bir başkasının hakkını yemiyorsanız, gerçekten hak olana yapıyorsanız ve içinizde art niyet olmadan, çıkar olmadan, çıkar gözetmeksizin dua ediyorsanız dualarınız neden kabul olmasın? Olacağına inanın. Lütfen kendinizi olmayacağı düşüncesinden çıkartın. Abdestinizi alın, temizlenin, namazınızı kılın, sessiz sakin bir yere geçin ve duanızı içtenlikle etmeye başlayın.
Kimseye, asla kimseye şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, şöyle dua ettim, böyle dua ettim söylemeyin. Ve YouTube'da da paylaşıyorsunuz, abla yaptım demeyin işte, kendinize saklayın. Yani yapmış olabilirsin, olduktan sonra yaz. Hani yaptım bekliyorum. Yani duayı kimseye, yaptığın şeyi kimseye söylememek, bu konuda ketum olmak yine oldukça önemli. Bugün vereceğim dua 7 gün boyunca yapılacak. Tabii ki yine abdestin olacak. Size kapanmış olan tüm kapıları açacak olan bir dua. Şimdi duanın nasıl yapıldığı terkibine gelirsek, abdestinizi alıyorsunuz, odaklanıyorsunuz. Mümkünse 2 rekat namaz kılıyorsunuz. Namaz kılmayı bilmiyorum abla diyenler var. YouTube üzerinden birçok video vardır diye düşünüyorum namazın nasıl kılındığı ile alakalı. Bu sayede namaz kılmak da insanı ferahlatıyor. Her anlamda kalbinizi, içinizi ferahlatıyor. Namazınızı kılıp da yapabilirsiniz ama namaz kılmayı bilmiyorsanız kılmazsınız. Şu şekilde abdestinizi alıyorsunuz. 7 kere tövbe istiğfar ediyorsunuz. Yine onu paylaşacağım. Sonra 7 kere salavat getiriyorsunuz Peygamber Efendimizin ruhlarına. Sonra niyetinizi içtenlikle söylüyorsunuz. Niyetinizi içtenlikle söylüyorsunuz. Allah'ım, Ya Rabbim, bana hayırlı bir iş ver. İş kapılarımı aç. Çok güzel bir işe gireyim. Rızkım artsın. Ya da ne istiyorsunuz? Hayırlı bir kısmetle beni ödüllendir. Hayırlı bir eş nasip eyle. Ya da şu anda işte erkek arkadaşımla evlilik nasip et. Erkek arkadaşımla güzel bir ömür, güzel bir hayat nasip et. Ya da bir sınava gireceksiniz. O sınavda başarılı olmayı nasip et Allah'ım. İşte de niyetini söyle. Aklından ne geçiyorsa. Ya da bir ev almak istiyorsun ya da bir araç almak istiyorsun ya da borçlarından kurtulmak istiyorsun. Ya da nasıl söyleyeyim, hastanız var, ona şifa dileyeceksiniz. Onun için şifa isteyeceksiniz. Acı çekiyor, sıkıntıları var. Onun için Ya Rabbim bana ne istiyorsanız söyleyin. Bu niyetimin olması için, bu niyetimin olması için, bu niyet ile okuyacağım 9999 adet ayeti kerimeyi kabul eyle ya Rabbim diyerek duanıza başlıyorsunuz. Açıklamalar bölümünde yine ben bu duayı size ve nasıl yapıldığını aynı bu şekilde yazdığım gibi paylaşacağım. Eûzü Besmele çektikten sonra 9999 defa bu aşağıda yazılan bu ayet-i kerimeyi okuyorsunuz.
9999'u tek seferde okumayabilirsiniz ama 7 gün içerisinde bu ayet-i kerimeyi 9999 defa okuyup bitirmeniz gerekecek. Ben bunun açıklamalarda yine yazacağım duanın nasıl yapıldığını. 7. gün okudunuz. 9999 bitti. O ayet-i kerimeyi okudunuz. 7. günün sonunda ne yapıyorsunuz? Okuma bittiğinde yine bu aşağıda yazılı olan ekran görüntüsü almanız için şöyle tutuyorum. Yine ben açıklamalar kısmında da yazacağım. Bu duayı okuyorsunuz. Yine dileğinizi söylüyorsunuz. Az önce bir aksilik oldu. Video yarım kaldı. Ne diyordum? 7. gün sonunda okuyacağınız dua da bu. Sonra yine dileğinizi söyleyip duanızı tamamlamış oluyorsunuz. Yine ek olarak bu duanın özelliğinde, hatta bu duanın sözleri var içerisinde bir dua daha var. Bir kıymetli hocadan aldığım. O da bunu yine birçok kişiye söylemiş, faydasını görmüşler. Bu tarz şeyleri seviyorsunuz genelde. Yani okumak yerine böyle bir muma yapayım, suya üfleyeyim ya da bir şey yemeklere falan filan okuyayım gibi şeyleriniz var. O tarz şeyleri istiyorsunuz benden. Yani internetten de ben de az önce baktım ritüeller, bir şeyler, bir kadına baktım. Konuşuyor o da bol bol benim gibi. Çok bilmiyorum. Onun da kendine has bir tarzı var. Kağıda falan bir şeyler çizdi, üçgen yaptı, yazılar yaptı. Ne bileyim öyle şeylerle olur mu? Dualar varken onlara gerek var mı? Bunu da bilmiyorum. Ama yapıp deneyip de olan varsa ne güzel, insanlara bir faydası olmuş oluyor. Ama ben mümkün mertebe size dualar vermeye çalışıyorum. Bunların hepsi de yine yazdığınız zaman internet arama motoruna bulabileceğiniz dualar. Bir tane şey yazdığınız zaman, mesela kısmet açmak için dua yazdığınız zaman yüzlerce, yüzlerce, yüzlerce şey karşınıza çıkıyor. Bugün benim size verdiğim dua, şöyle söyleyeyim. Hani hem internetten araştırdım hem kitapta vardı. Elimdeki kitapta özel yazılmış bir ablamın kendi el yazısıyla yazdığı özel dualar var. Size mümkün mertebe o denenmiş, yapılmış özel dualardan vermeye çalışıyorum. Geçen de Instagram'dan canlı yayın açtığımda da bir dua paylaştım. O da çok güzel bir duaydı.
Onu da en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Hem çok kısa, basit, dilinize dolanıp kolaylıkla ezberleyebileceğiniz ve sıkıldığınızda, bunaldığınızda her an yapıp isteğinizi söyleyebileceğiniz, dua edebileceğiniz, kalbinizi ferahlatan, rahatlatan bir duayı da yine onu da vereceğim. Hemen şurada bu duayı da söyleyeyim, sonunu kapatalım. Kısmet bağlı, kısmetim bağlı. Yani evlenemiyorum, evlenmek istiyorum, erkek arkadaşım var evliliğe yanaşmıyor, şöyle böyle. Hani evlenmek isteyen bir kız ya da erkek <laughs> tayfası var diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Yani nasıl ikna edeceğim, evlenmiyor falan. Yine bu da uygulanmış, denenmiş, etkisi görülmüş. Bir de hani gün kaç günde olur abla? Kaç saatte olur abla? 20 günde mi olur? 40 günde mi olur? 50 günde mi olur? Yani böyle buna sayı vermek ben pek doğru bulmuyorum açıkçası. Siz gönülden, içtenlikle, acele etmeden, niyetinizi de kalpten, gönülden isteyerek dileğinizi yapın, söyleyin, duanızı edin. Rabbim hepinizin dualarını kabul eylesin. Eğer hiç kimseye zararı yoksa, gönülden ediliyorsa İnşallah herkes dualarındaki güzel isteklerine kavuşsun. Burada da 21 gün boyunca uygulanacak. Abdestli olacaksınız tabii ki. Bir bardak temiz suyu alacaksınız. Her gün o suya 101 defa bardağı aldınız, koydunuz önünüze, 101 defa bu aşağıda yazılan ayeti kerimeyi okuyorsun, üflüyorsun, okuyorsun, üflüyorsun, okuyorsun, üflüyorsun. 101 defa oku, üfle ve bu suyu her gün bir bardak suyu, okunmuş suyu iç. Başında niyetini, dileğini söyle. Rabbim beni hayırlı bir kısmet ile ödüllendir. Karşıma düzgün bir insan çıkart ve hayırlısıyla yuva kurayım. Güzel bir yuvam olsun diye içtenlikle dualarınızı edin. Hayırlısını isteyin her zaman. İnşallah güzel insanlarla karşılaşıp çok güzel yuvalar kurarsınız. Herkesin bir derdi var. Kimi para, borç sıkıntısı içerisinde, kimi ailesinden, çocuğundan sıkıntı çekiyor. Kimi işinden, gücünden, kimi yuvasından, terk edip giden erkekler, terk edip giden kadınlar. Maalesef bir an insanın aklına bir yanlış bir şey giriyor yani. Herkesin hayatında böyle talihsiz bir dönem oluyor maalesef. Bunları da görüyoruz, yaşıyoruz. Burada da şahit oluyorum. Çok üzücü olaylara da şahit oluyorum. Ya bazen dualar evet edeceksiniz ama duaları ettikten sonra sizin de hal ve hareketleriniz de önemli karşı tarafa. Yani çok fazla bunaltmaya ne erkekler ne de kadınlar gelemiyor. Aradaki dengeyi korumak çok önemli. Şüpheci yaklaşmamak önemli. Bir de bazen Instagram'dan yazıyorlar. İşte ben hemen soruyorum. Yaşı soruyorum. Yaş çok önemli. Küçük çocuklar 16, 17, 15 yaşında, 18, 20 yaşında, yani 60 yaşında da var. Yani çok yaş aralığı var. Yazıyorlar. Onlara tavsiyem tabii ki farklı oluyor. Yine Ne zamandır görüşüyorsunuz? 2 hafta olmuş. Çocuk istememiş. Ya, istememe hak yani istememe gibi bir hakkı var herhalde. Yani bir ilişkiye başladığı zaman bir insan ne yapıyor? Onu denemek istiyor. Yani bu ilişki olur mu, olmaz mı, yürür mü? Karşılıklı birbirinizi tanıyorsunuz. Bir tanıma süreci var. Yani hemen siz sevdiniz diye o da sizi sevecek, dolu dizgin bir aşk. O filmlerde oluyor. Filmlerde, eski Türk filmlerinde ya da <laughs> oluyor yani oralarda hemen bir aşk oluyor. Onlara kapılıyorsunuz. Sizin de öyle olacağını düşünüyorsunuz. Ama maalesef o tanıma sürecini iyi değerlendiremiyorsunuz. Sonra kendinizi bunaltıyorsunuz. Siz ne kadar, bakın ne kadar karşı tarafın üzerine giderseniz, ne kadar ilgi gösterirseniz, hele de en baştaki o dönemde o sizden o kadar kaçacak. Bunu da yine aklınızın bir köşesine not edin diye söylüyorum. Tecrübeyle sabit. Bu Instagram'dan yazan danışanlarım genel sorun bu. Böyle böyle mi yaptın diyorum. Evet abla, nereden bildin? O da sana böyle mi davrandı? Evet abla. Yani normal, bunun olması kadar normal bir şey yok. Ama o an siz kaptırıyorsunuz, yazıyorsunuz mesaj, mesaj, mesajlar, mesajlar, mesajlar. Hele de erkekler çoğunu okumuyor bile. O uzun uzun mesajlar yazıyorsunuz ya, bilmem ne şöyle böyle, okumuyorlar bile, umurlarında olmuyor. Çünkü erkekler yapı gereği biraz daha rahat insanlar. Bunun için de geçen de size bir kitap tavsiye etmiştim. Kimin kitabıydı? Instagram'da canlı yayın yaparken tavsiye ettim. Lütfen bu kadın erkek ilişkilerini anlayabilmek adına yine güzel bir kitap. O kitabı da yine Instagram'dan paylaşırım. Burada paylaşmamda bir sakınca olur mu diye düşündüğüm için ismini söylemiyorum. Instagram'dan sorarsınız. O kitabı da yine ben belki öne çıkan hikayelerimi atarım. Çünkü okuyorum. Çok da beğendim. Gerçekten de hepimizin bazı ilişkiler konusunda başarılı olabilmek adına okumamız gereken uzman bir psikolog tarafından yazılmış başarılı bir kitap. Yine onu da sizinle Instagram sayfamda yazarım. Yine belki bu aşağıda duaların altına eklerim diye düşünüyorum. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? En kısa zamanda bir video daha paylaşacağım inşallah. Bugünkü dua, yine bugünkü duaları lütfen sabırla yapın. Kanalda bir sürü dua var. Onları deneyin. Araştırmaya açık olun. Sabredin, acele etmeyin. Sizi yoran ilişkiyi istemeyin. Sizi yoran insandan, sizi üzen insanlardan uzak durun. Lütfen. Bu sadece sizin kalbinizi yoruyor, sizi yoruyor. Bunu fark edin. Diretmeyin. İstemiyor mu?
Engelledi mi? Engellesin. Yani engellemek ne demek? Yani birini engellemek bence çok büyük kabalık, çok büyük saygısızlık, gerçekten de hiç hoş olmayan bir şey. Ha, engelleyebilirsin ancak daha önce bir sevgili olarak görüştüğün, aranızda belli bir sevgi oluşmuş insanı da ya da hiç sebepsiz açıklama yapmadan engellemek bence çok büyük kabalık, çok büyük saygısızlık, dengesizlik, hoş olmayan bir durum. Engelsiz günler <laughs> diliyorum hepinize. Bol dualı, kalbinizin, gönlünüzün, istediğiniz her şeyin olduğu çok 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 güzel günler diliyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde hepinizin çok güzel haberlerini, barışma hikayelerini, barışma haberlerini, olumlu sonuçlarını alır. Sizinle beraber ben de burada buna vesile olduğum için mutlu olurum. Hepinize iyi geceler diliyorum, iyi akşamlar <laughs> diliyorum, iyi günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Dua etmeyi unutmayın, acele etmeyin, sabırlı olun. İnanın ki her şey çok ama çok güzel olacak. Yeter ki öncelikle kendinize değer verin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.